Bakın terminalin televizyonunda kim var? Ben varım. Ve herkes beni seyrediyor. Bütün şehir ayaklarımızın altında. Venedik tarzı sokakları var. Porsiyonları çok büyükmüş be. Bunu iki kişi bile yer. Bir sim kartla yaklaşık 5 tane ülke dolaştım. O adanın ismi ise Stefan Adası. Ağacın içi bomboş ve ağacın içinde bir tane beton kaya var. Muhteşem. Bunu kaç insan kaldırabilir ki? Otelimden çıktım. Şimdi terminale doğru gideceğim. Sağ olsun otel sahibi 2 tane bileklik verdi. Gerçi ben bunları kullanmıyorum da. Siz şu ördeklere bakın. Siz nereye gidiyorsunuz? 40 dakikalık bir yürüyüşün ardından terminale ulaştık. Bakın terminalin televizyonunda kim var? Ben varım. Ve herkes beni seyrediyor. Televizyonu ele geçirdim. Herkes beni seyrediyor. Kim bu diyorlar. Otobüsümüz geldi ve çift katlıymış.
Bence oturabiliriz buraya.
Ben cüzdanıma koydum.
İçeri çok karanlık var.
Orası ama kapalı aşağı.
Saat 4'te Budva terminaline geldik. Ben biraz burada kestireceğim sabah. Saat 4.30'da terminale ulaştık. Orada birkaç saat kestirdim. Siz manzaraya bakın. Şehir yemyeşil. Şu karşıdaki tepeler çok güzel görünüyor. Otelin ismi Hayat Otel'miş. Yüksekte olduğunu tahmin etmiştim. Şuralar çok güzel görünüyor. Yukarı çıktıkça manzara daha bir güzelleşiyor.
Adının hakkını veriyorsun. Otelimize geldik. Maşallah adamlar tam tepenin üzerine oteli yapmışlar. Manzaramız böyle. Aşağıdaki plaj gerçekten çok berrak görünüyor. Hepsini teker teker gideceğiz. Şimdi bir otelimi de göstereyim. Hangisi benim odam daha belli değil. Çantayı bıraktım. Ben kaçıyorum. Tam otelimizin arkasında nar ağacı var. Bu neymiş? Mandalina mı? Portakal mı? Şimdi bu yokuşu inelim. Bütün şehir ayaklarımızın altında. Karadağ'ın nüfusu 700 milyon. Asgari ücret ise 700 euro. İyi bence. Kişi başına düşen milli gelir ise 11.500 dolar. Ne güzel sokaklar var. Şimdi de tarihi 2500 yıl öncesine dayanan Eskişehir'e geldik. Venedik tarzı sokakları var. Sanki bir film setindeymiş gibi sokaklarda dolaşıyorum. Burası antik bir kent. Tabii güneş ters açıdan vurduğu için iyi bir görüntü alamıyoruz. Hediyelik eşya satan dükkanlar var. Fiyatlar burada aşırı pahalı. Çok kalabalık. Şurada Galata Kulesi'nin bir <laughs> numara küçüğü var sanki. Ne kadar çok yaşlı insan var. Çok kalabalık. Genellikle tenha sokakları seçiyorum. Suyuna bakalım temiz mi? Derin ama. Burada da küçük bir plaj var.
Şu suyun berraklığına bakın. Fazla derin değilmiş. Şehir parıl parıl parlıyor. Şimdi de Top Plaza'ya geldik. Bir fiyatlara bakalım. Bir de merak ediyorum. Küresel markalar burada var mı yok mu? Alışveriş merkezinde bir tane küresel marka yok. Sanırım bu gerçek bir deniz çapası. Ama büyük görünüyor be. Bu kaç tondur acaba? Bunu kaç insan kaldırabilir ki? Kale içinde her 50 metrede bir pizza satan dükkanlar var. Ve bu pizzalar 5 euro ve 3,5 euro arasında değişiyor. Bazı ülkelerin gökyüzünün mavisini seviyorum. Genellikle nüfusu az olan ve yeşil ülkelerde gökyüzü masmavi oluyor. Şehirde çok fazla kedi var. Türkiye'den sonra en çok kedi gördüğüm ikinci ülke. Böyle bir restorana geldim. Menüye bakalım. Size fiyatları göstereyim. Ben bir tane cevabi söyledim. Fiyatı 9,5 euro ve bu Karadağ'ın meşhur yemeklerinden biriymiş. Şöyle bir menüye bir baştan bakalım.
Çorbalar 4 Euro'dan başlıyor. Bunlar neymiş? Pastırma 28 diyor. Başka ne varmış? Öyle bakarsınız. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Burası ucuz bir restoran. Yani fiyatlara bakıp da aldanmayın. Başka restoranlara gitseniz bir 5 dolar daha fazla ödersiniz. Abi bu ne? Porsiyonları çok büyükmüş be. Bunu iki kişi bile yer. Mis gibi kokuyor, mis gibi. Toplamda 10 tane köfte geliyor. Hemen hemen bu yemeği bütün Balkan ülkelerinde yedim. Sadece burada yemeğin ismi değişmiş. Orada kebaptı, burada cevabı olmuş. Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Size şunu söyleyeyim. Ekmek yemediğim halde doydum. Porsiyonlar o kadar büyük. İşin komik tarafı önümden geçen herkes Türkçe konuşuyor. Arkadaşlar size şunu da söyleyeyim. Eğer Karadağ'a gelme gibi niyetiniz varsa bence acele edin. Çünkü yıllardır Avrupa Birliği'ne aday. Yakında Avrupa Birliği'ne girebilir. Tabii ki Avrupa Birliği'ne girince kapılar bize kapanacak. Son birkaç ülkedir sim kart fiyatlarını göstermiyorum. Çünkü Makedonya'da aldığım sim kartı hala kullanıyorum. Burası herhalde 4. ya da 5. ülkem. Sınırdan geçtiğim gibi otomatik şebeke çekiyor. Yani bir sim kartla yaklaşık 5 tane ülke dolaştım. Hazır yeri gelmişken sim kart fiyatlarını da gösterelim. 1 terabayt 20 euro. 500 GB ise 15 euro. Bu 15 dana dediği gün mü oluyor dana? Burada da 30 dana diyor. Bence de gün oluyor. Bir ay 1 terabayt 20 euro. Bir de böyle şehrin belirli noktalarına turlar düzenleniyor. Saatlik ya da 4-5 saatlik. Turlara katıldığınız zaman sizi böyle karşıdaki ada gibi noktalara götürüyorlar. Karşıdaki adanın ismi Hawaii Adası. Başka isim mi bulamadınız? Ben oraya bakarken sadece bir kaya parçası görüyorum. Böyle bir başka ada daha var. O adanın ismi ise Stefan Adası. Oraya gittiğinizde de o adanın içine giremiyorsunuz. Adamlar komple tarihi mekanı otele çevirmişler. Şu an bir restoranın önündeyim ve birçok dilde menü var. Türkçe'de de var. Benim az evvel yediğim cevabının fiyatı burada 13 euro. Fiyatlar böyle bakarsanız. Thank you brother. Şu suyun temizliğine bakın. Birazdan plajlara gideceğiz. Hava biraz daha ısınsın. Soğuk çünkü.
Bu ne be? Ağacın içi bomboş ve ağacın içinde bir tane beton kaya var. Ama bu beton nasıl buraya geldi? İlginç. Ağacın içi boş ve ağaç yemiş. Muhteşem. Az kalsın şuradan kayıyordum. Cumburluk denizin içine girecektim. Şurada bir kumsal var. Oraya doğru gidelim. Şu kayaçlara bakın. Muhteşem. Bu nereye kadar gidiyor acaba? Önce buraya girelim. Sonra diğer plajlara gideriz. Çok kalabalık. Su çok soğuk.
Bir şey sürekli benim ayağıma vuruyor. Göremiyorum da. Ha gördüm, küçük küçük balıklar. Şimdi bir şey diyeceğim, abarttığımı söyleyeceksiniz ama herkes Türk burada. Muhteşem. Şöyle sahil kenarından sona kadar yürüyelim. Şu ağaçların ismi neydi ya? Muhteşem. Burası Greco plajı. Kumu aynı inşaat kumuna benziyor. Denize akan böyle pis bir su var. İğrenç. Burası da Budva plajı. Suyu temiz görünüyor. Sahilde betondan yapılmış bir sürü tenis masası var. Pazar günleri bütün AVM'ler ve marketler kapalı. Bir sonraki durağımız Green Lagoon. Plajımıza geldik. Plajımızın ismi Raşkavala.
Otelimizin çatısına çıkıp büyük resme bakalım. Burada çadırlar da var. Odaların fiyatı 20 dolar, çadırlarınki ise 8 dolar. Manzara mükemmel. Şu karşıdaki dağa baktığımız zaman neredeyse bütün dağı işgal etmişler. Çarpık bir yapılaşma var ve şehrin etrafında böyle dağlar var. Sanki şehir dağların ortasındaymış gibi. Şurada bir market var. Bir market fiyatlarına bakalım. Bu marketler pazar günleri kapalıydı. Ve şunu söyleyeyim. Ülkede euro geçerli olduğu için her şey pahalı. Gezdiğim en pahalı Balkan ülkesi. Şu kahveler 8.25 euro. Ben bunu Kırgızistan'da 125 liraya almıştım ben. Burada ne kadara geliyor? Euro'yu 50'den hesaplarsak 400 TL'ye geliyor ben. Başka nelere bakabiliriz? Biralara bakalım. Oo, biralar 0.79. Ucuzmuş be. Tuborglar 0.79. Şişeler 1.35. Milkalar buralarda çok popüler ama Asya tarafında kimse bunların yüzüne bile bakmıyor. Orada bedava veriyorlar. 25'li Lipton çay 2.65 euro. How much euro? 1 kilo. 11 euroymuş etin kilosu dananın.
Şimdi yağ fiyatlarına bakalım. 1 litre ayçiçek yağının fiyatı 1.69 euro. Türkiye'deki fiyatları bilmiyorum. Siz karşılaştırırsınız ve yorumlara yazarsınız. Zeytinyağlarına baktığımız zaman extra virgin olanlar 8.5 euro. O da yarım litre. Bir de makarnalara bakalım. Makarna. Makarna ne kadarmış? 500 gram olanlar 1.25 euro. Karadağ'da fiyatlar böyle. Tabi burası Karadağ'ın en pahalı şehri yani. Muzun kilosu 1.60. Fiyatlar böyle. Gidelim. Otelime geldim. Manzaramız muhteşem. Elimden geldiği kadar Budva'yı sizlere anlatmaya çalıştım. Bir aşağı bir yukarı Budva böyle. Diğer Balkan ülkelerine göre baya bir pahalı. Şu an benim kaldığım otel Budva'daki en ucuz otel ve fiyatı 20 euro. Adam benim YouTuber olduğumu görünce yarı fiyatına indirdi sağ olsun. Bu arada eğer bana destek olmak istiyorsanız ücretsiz olarak kanala abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz. Son kez bir manzaramıza bakalım ve videoyu burada kapatalım. Budva gerçekten güzel bir şehir. Yani sadece bu manzarayı seyretmek için bile bence buraya gelinebilir. Otelimizin de maşallahı var. Adı üstünde Height Hostel. Hemen hemen <laughs> şehirdeki en yüksek yer. Bizim üstümüzde sadece iki tane bina var. O kadar.